Tekrar merhabalar. Bugün de ne iş yapıyorsun işleyeceğiz. Τι δουλειά κάνεις. Ne iş yapıyorsun? Bunların hepsine είμαι καθηγητής, işte είμαι κομμωτρία diye cevap verebiliyorsunuz. Başına είμαι eklemeniz yeterli. Hemen hızlıca yine geçiyorum. Καθηγητής, καθηγήτρια, profesör. Κομμώτης, κομμώτρια, kuaför. Φοιτητής, φοιτήτρια, öğrenci ama üniversitede öğrenci. Εργάτης, εργάτρια, işçi. Πωλητής, πωλήτρια, satıcı. Αθλητής, αθλήτρια, atlet. Σερβιτόρος, σερβιτόρα, garson. Νοσοκόμος, νοσοκόμα, hemşire. Δάσκαλος, δάσκαλα, öğretmen. Άνεργος, ανεργή, işsiz. Μάγειρας, μαγειρία, μαγείρισσα, aşçı. Bu arada neden iki tane var derseniz, is, os'la bitenler erkek için, tria ya da i ile bitenler de kadın için, ikinci sıradakiler. Nerede kalmıştık? Bunlar ikililer. Şimdi dikigoros arkadaşlar hem kadın hem erkek için, bu değişmiyor. Είμαι δικηγόρος. Kadın için de erkek için de aynı. Ηλεκτρολόγος, elektrikçi. Bu da yine aynı. Οδηγός, şoför. Μηχανικός, mühendis. Γιατρός, doktor. Υπάλληλος, memur fakat devlet memuru demek. Ηθοποιός, aktör. Ταμίας, kasiyer. Yan tarafa geçtim. Αρχιτέκτονας, mimar. Νοικοκύρα, ev hanımı. Γραμματέας, sekreter. Αστυνόμος, polis. Kırmızı içerisine aldığım sonradan aklıma gelenler, onlar da kadın ve erkek olarak değişenler. Bu kadar sığdırabildim. Anlayacağınızı ümit ediyorum. Διαφημιστής ya da διαφημιστρία, reklamcı. Τραγουδιστής, oh, söyleyemedim çok iyi. Τραγουδήτρια, τραγουδίστρια, oh, şarkıcı. Μαθητής, μαθήτρια, işte bu öğrenci demek. Yukarıda φοιτητής, φοιτήτρια dediğimizde üniversitede öğrenci. Μαθητής, μαθήτρια normal öğrenci. Ve son olarak συνταξιούχος emekli demek.
Yeni videolar için abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.